Merhaba arkadaşlar. Kaan şimdi ördeklerine sabah kahvaltısı yediriyor ve size de göstermek istedik. Bakar mısınız ne kadar tatlı yiyorlar. Kaan onlara buraya merdiven yaptı. Oynuyorlar orada. Bu küçük kutunun içine yem koydu. Orada mama yiyorlar. Değil mi?
Arabanın içine giriyor.
Evet anneciğim, merdivenin altına giriyor.
Merhaba Cid.
Bak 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 bak.
Merhaba Cid.
Mamalar var orada. Bak onları buluyor. Acıkmış onlar da salatalık koyduk. Bir de yumurta koyduk onlara. Şimdi yiyorlar.
Nasıl güzel de severim artık.
Evet değil mi? Çok güzeller anneciğim, değil mi?
Seviyoruz artık.
Evet.
Bir şey olsa
Kaan kahvaltısını yaptı. Şimdi ördekleri yapıyor kahvaltıyı.
yerin içine basıyor. Basıyor.
Evet olsun, bassınlar.
Basınlar.
Evet anneciğim.
Sonra yıkarız.
Evet yıkarız sonra, bir şey olmaz. Biraz şimdi yesinler. Sonra su da verelim azıcık onlara.
Tamam.
Evet. Sonra büyüyecek bunlar biraz daha arkadaşlar. Yüzdüreceğiz onları Kaan'la. Onları da size gösteririz. Nereye geliyorsunuz bakalım? Burada mama yok. Hadi bakalım bu tarafa. Bak Kaan abinin yanında mamalar.
Yapalım.
Evet bak. Bak nasıl yiyor, bak bak bak. Ay canım benim.
Gel gel.
Kaan abisi besliyor onları.
Gel.
Evet.
Hayır.
Kaan bir tanesini koysana bakalım. Merdivenin üstüne Kaan. Ne yapacak anneciğim? Koy bakalım yukarı. Aşağıdan koy. Bakalım çıkabilecek mi yukarı kadar? Hayır anneciğim, mamayı değil. Ördeklerden birini koy. Kayar dökülür anneciğim. Onu bırak yere. Heh, ördeklerden birini koy bakalım merdivenin üstüne oraya. Hadi bakalım çıkabilecek mi? Yavaş. Heh. Evet gel bakalım, gel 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 gel. <laughs> Ay, ayağa kayıyor bak bak bak. Yerdeki mamaları görüyor, onları istiyor bak. Evet geldin kutuya. Hoppa.
Yumurta.
<laughs> Aa, ne yapıyor anne?
Yumurta içine.
Hadi ötekini de koy bakalım. Gitsin arkadaşının yanına.
Tam düştü yani.
Yavaş. Yavaş çocuk anneciğim. Yavaş tut. Hadi bakalım sıra sende. Gel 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 gel.
Gerçekten.
Gel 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 gel. Gel bakalım. Hop. Hadi.
Yapma.
Kendi atlasın. Hoppa. <laughs> Ay, çok güzeller. Orada mamaları var, onları da yiyorlar. Mamaların üstüne oturmasaydın anneciğim. Heh. Evet bak çok güzel. Hadi bakalım onlar mamasını yemeye devam etsinler. Kaan onları beslesin. Sonra yine video çekeriz arkadaşlar biz size. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bunlar bir şey yok.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.